Haydi dınaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm, yaya geldim.
Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Doğru söyledim. Herkese günaydın. Çok güzel bir hava. Yola devam. Şimdi Maden Köyü'nün o bozulmamış dokusu içerisinde kalan yayla evlerine geldik.
Gel kaçalım sevdiğim dağların arasından.
Bugün 11 Temmuz 2019. İsmail abiyle
Gorgit Yaylası yapıyoruz.
Gorgit Yaylası'na gidiyoruz. Olarak neredeyiz arkadaşlar? Gorgit Yaylası. Bir daha. Gorgit. Bir daha. Gorgit. Yürü. Gorgit Yaylası. Burası orta yayla. Buraya göçüyorlar ilk önce. Sonra da daha üst yaylalara gidiyorlar. Gorgit Yaylası'ndan aşağı iniyoruz. Çok güzel bir dere şuradan aşağı doğru iniyor. Benim ayaklarım, dünyanın en mutlu ayakları.
Burası Büyük Şıratlı. Evet. Cennetten bir köşe desem yeridir. Gerçekten cennetten bir köşe. Oh, atlıyorum.
Hadi bakalım.
Oh! Buz gibi. <laughs> Dondum. Dondum vallahi. Burası Gürcistan sınırında Arsiyan Yaylası. Ve biz burada şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlar yürüyüşe geçtiler. Ve şu an dolu yağmaya başladı. Ve dolu yağıyor. Ve biz dolunun altında şu an birdenbire başladı. Bu bile çok güzel ya. Her şey çok güzel. Karadeniz'de yağmur ne kadar yağar?
Haftada iki defa yağar. Biri 4 gün süre, biri 3 gün.
Karagöl'e geldik ve gelir gelmez de yağmur başladı. Hem de hiç görmediğimiz kadar bir yağmur başladı. Kaçalım yağmur altından. Burada da arkadaşlar yağmurdan kaçanlar.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Yağmurdan kaçanlar.
Doluya tutulduk ama.
Doluya tutulanlar hepsi burada. Arhavi çifte kemer köprüler. Osmanlı'dan kalma çok değerli bir yapı. Arhavi'de çifte kemer köprüler. Yetişmek için mevzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Geldiğim yer burası. Artvin yaylaları.
Cangir Yaylası.